Ciltte çatlaklar neden oluşur? Cilt çatlaklarının çözümü var mıdır? En iyi sonuç alabileceğimiz yöntem hangisidir? Kaç seans uygulanır? Cilt çatlakları ve tedavi yöntemleriyle uzman estetisyen Duygu Bengül az sonra konuştukça da.
Evet, uzman estetisyen Duygu Bengül bir kez daha stüdyo konuğumuz oluyor. Hoş geldiniz Duygu Hanım.
Hoş geldin Duygucuğum.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet, e, hanımların korkulu rüyası aslında.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Oluştuktan sonra da çok zor tedavisi diye biliyorum ama neler var acaba?
Kesinlikle öyle.
Çatlak. Çatlak neden oluşur?
Evet. Çatlak neden oluşur? Çatlak bağ dokularımızın kırılmasıyla meydana gelen, yani atrofi dediğimiz e, oradaki dokunun cansız hali e, ve bu çizgiler meydana geldiğinde eyvah bizde çatlak oldu. Tamam, en büyük problem bu. Yaz geldi, mayo giyeceğiz ama en büyük sıkıntı bu. Ve bu şekilde de bayanlar zaten en büyük şeyi özgüvenini yitirmesi.
Evet.
Yani çok büyük bir sıkıntı. E, ülkemizde olmayan bu e, yöntem yaklaşık beş yıldır da ciddi anlamda ağrısız, acısız, neştersiz bir şekilde de e, popüler hale geldi. Onu da söyleyebilirim.
Peki neden oluyor? Çok kilo alıp vermekten mi oluyor? Doğumdan mı oluyor?
E, çatlak neden oluyor? E, sadece doğum sonrası olmuyor. Evet, doğum sonrası oluyor ama ağır sporlarda olabiliyor.
Oluyor çok. Aa.
Yine ısınmadan esneme hareketlerinden
Tabii.
Gerçekten mi?
kaynaklanabiliyor.
Tabii, tabii, tabii,
Evet.
Aa.
tabii, tabii, tabii.
E, bununla birlikte e, ergenlikte hızlı büyümeyle alakalı olabiliyor.
Olabilir.
Hızlı kilo almayla alakalı olabiliyor. E, Birçok şeyden kaynaklanabiliyor ve kadın erkek de buna dahil.
Bak sporu bilmiyorum.
Erkeklerde ağır spor yaparken ani kaslanmayla yırtılmalara sebebiyet verebiliyor. İşte kas bölgeleri, bacak bölgeleri, basen bölgeleri ve bel bölgeleri gibi bunlara onlar da dahil tabii ki de sadece doğum sonrası diyemeyiz.
Değil.
Ama en büyük sıkıntımız bayanlarda tabii ki de özgüven eksikliği yaratıyor.
Evet.
O da karın bölgemiz.
Aynen, çok güzel anlattın.
Evet.
Hani bunun sebeplerini çok güzel anlattın.
Evet.
Şimdi tedavi yöntemlerini, çatlağın tedavisi biraz zordur. Burada bazen bazı cihazlardan yararlanılır, ısı verilir, ses dalgası verilir.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Bazen bazı masajların faydası vardır veya medikal estetikte mezoterapiler falan falan yani veya yakma, dermabrazyon olayları.
Evet. Evet.
Duygucuğum, burada sen nasıl yaklaşıyorsun?
Evet.
Çatlağı olan bir hasta, dereceleri de var bunu.
Evet.
Geldiğinde sana nasıl bir yol izliyorsun tedavide?
Şimdi aslında öncelikle e, ülkemizde bu yok denecek kadar azdı çatlak tedavisi, biliyorsunuz ki hocam.
Evet.
Ama e, daha sonrasında lazer yöntemleri vesaire yöntemler çıktı. Ama bunlar da çok fazla kurtarıcı sonuçlar alamadık. Neden alamadık bunlarda? Lekelenmeye sebebiyet verdi ve birçok sıkıntılar yaşandı. Ama bizim şu anda ortomoleküler dediğimiz bir sistem, yani e, alternatif tıp e, gibi geçerli görülen bu durumda e, sadece vakumlama yöntemiyle oradaki e, bağ dokusunu e, harekete geçirmek için e, oraya tahribat ederek, dokuya hasar vererek dokunun kallanmasını ve daha sonrasında da kişiye mutlaka bu ürünler Amazon ormanlarından yapılan tamamen bitkisel ürünler.
Evet. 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 Nasıl verir? Evet.
Bunları yirmi bir gün boyunca da sürmesini istiyoruz ve burada da ciddi anlamda bizim vermiş olduğumuz hasardan sonra
Mikro travma yaratıp üstüne ürün enjekt, ürün veriyorsunuz.
aynen öyle yapıyoruz. Aynen öyle yapıyoruz ve daha sonrasında yirmi bir gün boyunca da toparlanmasını sağlıyoruz. Yani kendisi biz hasarı verdik, artık toparlama sırası onda.
yirmi bir gün boyunca da çok dikkat etmesi gereken şeyler var.
Neler yapacak mesela o dikkat etmesi?
E, yirmi, e, bu yirmi bir gün boyunca mutlaka e, hamam, sauna, e, sıcak kesinlikle yasak, terleme özellikle.
Sıcak yasak.
Özellikle sıkı, e, evet, spor da yapamayacak.
O zaman sporda mı yapamayacak terleme?
Yine bununla birlikte bol kıyafetler seçeceğiz. Çünkü orada bir e, hasar verdik. E, netice itibariyle rahat olması lazım.
Tabii rahat olması lazım. İyileşme süreci, yirmi bir gün önce iyileşme süreci.
İyileşme sürecini hızlandırmamız gerekiyor. Bununla birlikte e, bol su tüketimi çok önemli.
Bol su tüketimi.
Her akşam mutlaka bir kolajen e, alacağız. O, olmazsa olmaz.
Evet.
Yine e, bununla birlikte yani yediklerine çok özen gösterecek.
Kolajen desteği, evet.
Özellikle C vitamini mutlaka kullanacak. E, bu şekilde e,
Ama bunu iyileşme sürecinde özellikle daha çok dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz, değil mi?
özellikle iyileşme sürecinde, çünkü asıl toparlama e, o yirmi bir günün içerisinde olacak cildimizde. Kolajen orada daha iyi kendini yenileyecek ve daha iyi toparlayacak ve alkalik beslenme oldukça önemli.
Heh, beslenmede neye dikkat etmek gerekiyor?
Kesinlikle alkalik beslenme çok önemli.
Alkali, asidik değil, evet.
Bunlar çok önemli.
Neler bunlar alkali?
Yani e, sebze tüketimine çok önem vereceğiz.
Besinler.
P, aynen öyle.
Lifli sebze.
P H dengesi e, yüksek kesinlikle olması gerekiyor. Hatta su bile yedinin altında olmaması gerekiyor.
Şimdi şöyle diyeyim, P H altın, altın düştükçe asidik olur.
Aynen öyle.
Arttıkça alkali olur. Alkali yiyecekler de var. Lifli yiyecekler genelde.
Aynen öyle.
An-, toksik etkisi olmayan, detoks etkili yiyecekler.
Evet, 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 evet hocam.
Evet.
E, bununla birlikte evet yine e, tüketmemesi gereken e, yumurta, e, çikolata e,
Sebzeler, meyveler.
Tüketmeyeceğiz.
Tüketmemesi gereken tabii.
tüketmeyeceğiz. Evet.
Yumurta da.
Kafein.
Aslında bizim yemememiz gerekenleri biz e, ülkemizde yiyoruz. Yememiz gerekenlerden biraz daha.
Niye yumurta yemeyelim mi? Neden?
Yok, yumurta yiyelim ama bu süreçte yumurtadan, çikolatadan, e, bununla birlikte işte yine e,
Ha, bu süre.
Kafein içecekler.
kahveden, e, sigaradan, alkolden tamamen.
Ha, onları anlıyorum da yumurtaya takıldım mesela. Yumurtanın, hani çikolata, kahve, okey.
Yani proteinden biraz kaçacağız orada.
Biraz proteini
E, evet.
Süt, süt ürünleri.
azaltıyoruz.
Yani biraz kaçmayı tercih ediyoruz tabii bu durumda. Ee, dediğim gibi daha sebze ağırlıklı, evet, lifli meyveler yenecek.
Sebze ve lifli meyve yiyecekler. Yeşillikler bol.
Ee, bol vitamin, e, bol C vitamini ve mutlaka her akşam bol suyla, bir bardak suyla
Vitamin.
O zaman bunları yaparsa zaten yirmi bir günde fıstık gibi vücudu da olur.
özellikle kolajen.
Ben size söyleyeyim mi?
Ee, şöyle söyleyeyim,
Çatlaklar gider, <laughs>
Azalır.
kesinlikle öyle.
kilo da verir yani.
Zaten vücut direncimizi de artıracak aynı zamanda bu.
Kolajen, evet, kolajen desteğini de artıracak belki.
Aynen öyle.
Mesela et suları falan, kemik suları bazen yani olabilir. Kolajen desteğini artırabilir.
Kesinlikle, kesinlikle öyle, kesinlikle.
Lifli yiyecekler, keten tohumu.
Ve burada asla kişi buradan çıktıktan sonra e, benim işte hani ağrım oluyor, acım oluyor, sızım oluyor gibi bir şey söz konusu değil.
Seans ne kadar sürüyor? Süresi?
Seans ne kadar sürüyor? Yaklaşık bir saat sürüyor.
Bir seans sürüyor.
Ancak e, vakumlama yöntemi sadece on dakika sürüyor.
Evet.
E, hazırlamamız, e, tamamen işlemi uygulamamız toplamda bir saati buluyor. Ama çok konforlu bir şekilde yapıyoruz bu işlemi.
İğnesiz bir işlem bu.
İğnesiz bir işlem bu.
Hafif, hafif, evet. Hasar veriyoruz ama.
E, e, sadece çok hafif çekme hissi hissettiriyor.
Çekmek hissediyoruz.
Çünkü emme yöntemiyle yapılan bir işlem.
Hmm.
Evet.
E, bu şekilde de kolay konforları var.
O selülitte de öyle bir yöntem kullanılıyor değil mi? Bu ona benzeyen yöntem.
Evet, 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 evet. Yani artık e, güzellik sektöründe ciddi anlamda komplikasyonsuz birçok şey e, üretildi, öyle söyleyeyim. E, biz de bu yöntemden ciddi anlamda sonuçlar alıyoruz.
Tabii biz ne önemsiyoruz? Yani komplikasyon olmasın, tedavi edici olsun, doğallık
Kesinlikle, kesinlikle,
Güzel sonuç alalım en kısa
bozulmasın.
kesinlikle.
Bunun
sürede değil mi?
Yani
seansı, tek seans dediniz ya, birkaç seans da olabilir mi? Ya da bir, yaptık bir sene ne kadar gider bu çatlaklar, tekrar gelir mi?
şimdi e, minimum çatlak, ha, Şimdi farklı bir bakış açısı.
Evet.
Yani biz göbek bölgesine yaptık, karın bölgesine yaptığımız kişi işte ben gebe kalırsam yırtılabilir mi? Elbet. Biz bu dokuyu toparladık aslında. Ama tekrar hamile kalırsak burada çatlak meydana gelebilir. Ancak biz kilo aldık verdik. Göbeğimizde herhangi bir sıkıntı yok. Basen bölgemizden aldık. O zaman basen bölgemiz tekrar çatlayacaktır. Yani bizim yapmış olduğumuz işlem aslında burayı yüzde seksen onardı. Artık kalan durum...
Ama yani ben bu kadar yaptım, daha sen yersen ben sana ne yapayım diyorsunuz değil mi Duygu Hanımcığım yani artık?
E... <laughs> Tabii kesinlikle öyle.
Bu kadar zahmet ediyorsun, para ödüyorsun
Ha, ben yapıyorum.
Evet.
falan, yani bir şey elde ediyorsun. Sonra korumak için de hayatına
Sonucu için.
Yani ben gerçekten şunu çok iyi anladım.
dikkat edeceksin.
Alkali beslenme dediğimiz sistem ciddi anlamda bizim aslında vücudumuza hem e, çok sağlık, yani e, bizim vücudumuzun direncini de aslında çok fazla.
Evet.
Ya biz aslında yemek istediğimiz şeylerin yemememiz gerektiğini bazen e, yememiz gerektiğinden de kaçıyoruz, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Tabii katkı.
Peki en çok da göbek bölgesindeki çatlaklarda sıkıntı oluyor sanki değil mi?
Tabii yani şöyle söyleyeyim.
O da hamileliğin belki de getirdiği göbek bölgesi.
E, şimdi bir de Evet, evet, evet öyle. Biz mesela çatlaklar aslında bizde ikiye ayrılıyor. Nasıl ikiye ayrılıyor? Kırmızı görünümlü çatlaklar bizde. E, Bu görünümlere müdahale ettiğimizde ilk seansta çok daha büyük sonuçlar alıyoruz.
Genetik daha çok oluyor sanki değil mi Duygu Hanım?
Genetik faktörler de var ama esneme hareketlerini mesela ısınmadan yapabiliyoruz. Ani hareketler, esneme hareketleri, bunlar da çok önemli.
Peki çatlağımız olmasın diye dikkat etmemiz gereken, mesela su tüketimini konuştuk ama mesela nemlendirici kullanmak çok önemli.
Çok, kesinlikle çok. Mutlaka, mutlaka. Zaten en büyük önemi bu. Yani cildin kuru olması ama burada bir e, deride bir yırtılma söz konusu var. Yani bu da bizim için ciddi anlamda e, sıkıntı.
Evet.
Yani onu da e, ne yapmamız gerekiyor? Aslında bazen çok bilinçli olmak lazım bu konuda ama bazen bilinçli olsak da biz hamilelikte işte e, kas yapmakta vesairede e, bunlar da olabiliyor diye.
Yapacak bir şey yok. Evet. Genetik. Ya bilmiyorum o eskide mi kaldı? Bir böyle boyama işlemi yapıyorlardı sanki çatlaklarda eskiden.
Hı hı.
Öyle bir şey.
Boyama.
Yani boyama mı hocam siz de bilirsiniz. O, o rengi açığı kapatmak için, renk açıklığını, farklılığını kapatmak için ama tabii yani öyle bir şey
Ha siz evet evet yok
Epidermisi etkileyen bir şey.
çok şey yapmadı, ilgi görmedi
kesinlikle böyle bir şey değil. Vakum
Şimdi burada evet,
o tedavi.
sistemiyle bir işlem.
evet, vakumlu.
E, çok hafif çekme hissi yaratır sizde. Çok büyük acılar, böyle acı çekeceğim falan.
Böyle şey vakumla hı hı.
Vakum, çok minik bir başlığımız var. Vakum sistemiyle çekiyoruz, orayı e, hasar veriyoruz ve kanlandırıyoruz.
Duygu'nun evet söylediği şey orada kırmızı, yani çatlan başlangıcında müdahale edersen geçme e, çözüm var.
Zaten kırmızı hal alıyor. Olanağı çok daha yüksek.
Selülit de öyle zaten, başında müdahale.
Şimdi cildin stratum corneum tabakası var.
Kesinlikle.
Epidermisin altında eğer çatlak oraya kadar eğilip granülom oluşmuşsa, oradaki bağ doku yapısı bozulmuşsa biraz tedavisi zordur.
Evet, evet. Evet.
Burada daha cerrahi ve daha radikal işlemlere gerekir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burada erken teşhis, işte danışanların zamanında müdahale etmesi de önemli.
Evet.
Çatlaklar başladı, ufak çizgiler var. Bunu tedavi edebilmemiz mümkün.
Evet, evet, evet.
Baksana iki parmak diyor.
İki parmak ciddi anlamda gebelikten kalan.
İlerlerse o derinde baz, evet, bazal bölgeyi biraz tedavi etmemiz zor olabiliyor.
Evet, evet. Biz burada e, hasara, e, evet, kişilere zaten protokol veriyoruz. Yemelerini e, dikkat etmeleri gerektiğini, işte e, yine burada kan sulandırıcı ilaçlar kullanmaması gerektiğini ve düzenli bu verdiğimiz ev devam ürünlerini kullanmaları gerekiyor.
Yani bu çok önemli bir şey.
Çünkü Antibiyotik gibi düzenli kullanırsa yirmi bir gün boyunca yine kolajenini tüketirse orada çok daha iyi bir sonuç alacağız. Düzen burada oldukça önemli.
Bağ dokuyu destekleyeceksin. Cilde hasar verip cildin kendi kendine kolajen elastin salgılamasını
Evet.
Cilt kendini yeniliyor bir şekilde herhalde.
destekleyeceksin. Bir de dolaşımda problem varsa lenfatik ve venöz sistemde bunu düzenleyici yaklaşımlar önemli.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Aslında bir multidisipliner bir olay çatlak tedavisi de.
Aynen öyle ve biz şunu da görüyoruz. Örneğin birçok yerde işte kanlandırma işlemini yaptık ama bazı çatlağın üstüne geldiğimizde ne yaparsak yapalım zorlamıyoruz çünkü orada bir kanlanma meydana gelmiyor.
Olmuyor.
Hmm, öyle bir durumda olabilir.
Evet, evet, evet öyle bir.
Onu artık soyup atmak lazım. Belki dermabrazyon.
O artık e, bitmiş halidir ama dediğim gibi yani e, bizim danışanlarımız da şu an tamam artık tırnaklarıma takılıyordu ve ben gerçekten özgüven eksikliği hissediyordum ama şimdi bu yaz mayomu ve bikini, yani mayo giymeyeceğim, bikinimi giyeceğim, denize gideceğim diyen birçok kişi var.
Evet, evet. Süper. Süper. Duygucuğum iyi ki geldin.
En keyifli şey.
Ayağına sağlık. Çok güzel geçti sohbet gene.
Teşekkür ederim. Çok sağ
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet.
olun, çok sağ olun.
Yine bekleyeceğiz.
İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Bekliyoruz.
Biz de sohbetimize göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı doçent doktor Remzi Karadağ'la devam ediyoruz.
Haydi bakalım.